Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Muhtarın arasına geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi başkentimiz Ankara'dayız. Ve en son ilçelerinden bir tanesi olan Evren'deyiz. Efendim, burası Yusufuşağı mahallesi. Mahalle demeye dilimiz varmıyor. Gerçekten köydü burası. Ama şimdi ne yazık ki Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu. Ama gelin görün ki şehirdeki mahalleyle buradaki mahalle aynı mı derseniz alakası yoktur. Muhtarların sıkıntıları, sorunları nelerdir dedik. Ve biz de Yusufuşağı mahalle muhtarımız Ergün Eker'in konuğu olduk. Muhtarımızın bir muhtarlık odası olmadığı için bizleri maalesef evinde misafir etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yanımızda tabii ki köy halkı da var. Hepsine tek tek konuşacağız. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim muhtarım?
Ben Evren ilçesi Yusufuşağı Mahalle Muhtarı Ergün Eker.
Ergün Bey, kameraya doğru dönelim. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim efendim.
İlk döneminiz hayırlı olsun diyelim.
İlk dönemim, evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi muhtarlık.
Evet.
Aileden var mıydı böyle bir şey geçmişte?
Yoktu yani.
Vatandaşın teveccühüyle bu dönem aday oldunuz.
Evet, vatandaşım. Evet.
Kaç rakibim vardı?
Dört rakibim vardı. Beş idim, dörde düştü. Birleştiler biri.
Evet, maşallah. Geçmişte de azalık yaptınız herhalde.
Evet, yaptım.
Evet. Peki sevgili muhtarım, bu dönem göreve geldiniz ve bir kısmetsizlik, şanssızlık diyelim.
Evet.
Bir pandemi vardı, kriz vardı.
Evet. Doğru.
Hizmet alamadınız haliyle.
Evet, doğru.
Peki Yusufuşağı'nın senin zamanında bir şeyler yapıldı mı desem herhalde yapılmadı hizmet olarak.
Pek de yapılmadı ya.
Hani kayda değer bir şey yapılmadı.
Yapılmadı. Evet, Covid on dokuz geldiği için pek de olmadı pandemiden dolayı.
Pandemiden dolayı evet. Yusufuşağı'nın neye ihtiyacı var muhtarım?
En, en önemli birinci şeyi su.
Olmazsa olmaz. Su hayattır.
Olmazsa olmaz su.
Evet, içme suyu.
Çünkü iki senedir ben abone yaptım yani mahallemi.
Evet.
Şu taşımayla geliyor. Yani içmeye su bulamıyor.
Şebeke suyu.
Evet.
Evet, yani vatandaş ücretini ödüyor ama karşında su yok. Doğru mu muhtarım?
Evet, su yok. Su doğru.
İçme suyu olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi.
Olmazların biri.
Şebekenin bir an önce yapılması.
Evet.
Peki diğer bir sıkıntımız, bizler de gelirken gördük.
Evet, gereken.
Gerçekten grup yolu vahim bir durumda.
Evet, doğru.
Kaç köyün kullanmış olduğu bir yol ama ne bir yama yapılmış.
Doğru.
Mansur Başkan da söz vermesine rağmen sıcak asfalt gelecek demiş ama gelmemiş.
Yama da yapılmadı. Evet. Gelmedi.
Sıcak asfaltın yapılması.
Gelmedi. Bu, bu, bu sene insanlar yedinci aya söz verdiler. Yapacaklar bakalım.
Evet. Peki sevgili muhtarım, biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanımız geriye dönüş olsun istiyor.
Evet.
Yeni yerleşim yerine ihtiyaç var mı?
Var, talep var yani bu yani komşulardan yani arsa ev yapmak istiyor ama yerler olmadığından talep var yani şey
Ne durumda buranın? Peki öyle bir çalışma oldu mu, imar çalışması? İmar çalışması yapıldı mı köyde?
oldu yani. Tapu kadastro çalışması yapıldı. Yani normal eskiye dönük onları güncellediler.
Evet.
Hazine işte insanın çevirdiği yani vatandaşın komşunun çevirdiği yeri fazla çevirdiyse orayı hazineden alacak fazla payını.
Evet. Peki oranın altyapısı var mı? Elektriği, suyu var mı? Yeni yerleşim yerinin?
Şimdi yeni yerleşim yerinin altyapısı var, suyu var ama şey proje kayıklığından elektriği sorunu var yani.
Elektrik sorunu var. Yani vatandaş gelecek ama elektriği yok.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi arsa kayıklığından TEDAŞ dikmiyor oraya yani.
Anladım. Peki bir de demin de gittik biz baktık, köy konağınız var ama çevre düzenlemesi gerçekten yapılmamış.
Evet doğru.
Yani adı var, kendi yok. Hiçbir çevre düzenlemesi, caminin çevre düzenlemesine ihtiyacı var.
Doğru yani. Doğru.
Mezarlık çevre düzenlemesine ihtiyaç var.
Bakım ve onarımı, tamiratı var.
Olması gerekiyor.
Evet.
Şey, köy içerisinde kilit parke taşına ihtiyaç var mı? Yollar çamur gördük.
Vallahi onu çok ihtiyacımız var. Bizim köyün yolu çok da büyük. Yani şimdi rak, rakamına tenevvüz etsem yine herkesin elli bin, yüz bini bulur.
Dağınık da biraz. elli bin taşı bulacak herhalde.
O da çok abartılı olur diyelim yani.
Çünkü dağınık efendim. Köy dağınık olduğu için evet gerçekten
Şimdi acilen on bin metrekare taş verse başkanımız iyi olur.
olması gereken acil yerlerin yapılması için on bin metre taşa ihtiyaç var.
Evet. Yani köyün yani mahallemizin ana arterinin bayrımı kilitli taşla kurtarırsa çamurdan biraz kurtarırız yani.
Altyapı var mı burada?
Var efendim.
Altyapı sorunu yok.
Yok, altyapı sorunu yok şimdilik.
Anladım. Peki sevgili muhtarım, bir de dedik ki köy konağı, okulun yerini olmaz dediniz. İmamın lojmanının olduğu yere mi köy konağı olması gerekir?
Cumhurbaşkanımızdan şimdi çok, çok projeli bir köy konağı istiyoruz yani. Yani köy halkı da istiyor, vatandaş da istiyor yani. Oraya yani
Yani bir mevlüttür, düğündür, taziyedir, içerisinde kütüphanesi olan bir yere ihtiyaç var, doğru mu?
evet. Evet. Evet doğru.
Peki muhtarım, siz bir nefes alın, ben vatandaşa döneyim, bakalım neler diyecekler.
Evet.
Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ferit Çetinkaya.
Ferit Bey, bu köyde yaşıyorsunuz.
Ben Ankara Tarım İş Sendikası'ndan emekli oldum. Köye geldim. Hanım vefat etti, yalnız kaldık ama köye geldik, perişan olduk.
Evet, bir vatandaşımız gerçekten evlilikten dolayı dertli, çünkü emeklilere maaş, dullara maaş veriyorlar ama evlenmeyi düşünmüyorlar. İşte vatandaşın bir tanesi de burada. Evlenmeye ihtiyaç var mı?
Sayın, Sayın Cumhur, Cumhurbaşkanımızdan bizim isteğimiz var.
Buyurun.
Mesela yetimlere, gazilere, şehitlere maaş versin.
Evet.
Gözümüz yok, Allah daha çok versin. Ama belli bir yaşa kadar kırk yaşından sonraki insanlara maaş vermesin, evlensin.
Evet, gerçekten e, bu konuda haklısınız.
Desin ki ne mesela, evlenenlere para vereceğim.
Türkiye'nin genel sorunu bu.
Kim ayrılırsa, suçluysa iki katı parasını alsın devletimiz.
Evet.
Ama bu şu anda hiçbir diyecek bir şeyimiz yok, perişanık.
Evet, doğru. Bu konuda gerçekten Türkiye'nin genel sorunu.
Evet.
Peki muhtarımızdan memnun musunuz çalışmalarından?
Muhtarımızdan memnunuz ama muhtarımıza hizmet gelmiyor.
Evet.
Muhtar mesela sabahleyin kalkıyor.
Her gün depoya su koyarmaya gidiyor. Muhtarın görevi değil bu.
Evet.
Belediye bir görevli verebilir.
Bir bekçi olabilir, bir görevli olabilir, doğru.
Gayri her türlü de belediye de çözebilir, devlet çözebilir. Bunu
Yani iki bin yirmi bir yılındayız, halen içme suyu sorununu çözememişiz.
yani şu anda baraj İrfanlı barajını üstten seyrediyoruz ama içecek suyumuz yok.
Çözemedim.
Evet, bu da gerçekten e, güzel bir söz. Yani biz barajı seyrediyoruz. Adı var ama kendi yok.
Köyüm, köyümüzün mümkünse adını değiştirmek istiyoruz. Biz su, susuz köy konulmasını istiyoruz. Yusufuşağı köyünü kaldırıp susuz köy oluşmasını istiyoruz biz.
Yani bu da bir sistemdir efendim. iki bin yirmi bir yılında halen su sorunu söylüyor. Peki, teşekkür ederim. Hocam merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Alaaddin Elbek.
Alaaddin Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlık saatiniz yerinde mi?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Peki muhtarımızdan memnun musunuz? Söylediklerine katılıyor musunuz?
Çok çok memnunuz. Çok çok.
Hizmete ihtiyaç var yani Yusufuşağı'nın.
Tabii hizmete ihtiyacımız var. Çünkü mahalle diyoruz. Şehir, mahalle demek şehrin bir şehir demektir. Ama ne ne asfalt var ne
Yani oradaki mahalleyle buradaki imkanlar, ne yol var ne bucak var. Evet.
evet yok.
Peki, teşekkür ederim abi.
Ama adı mahalle.
Evet. Abi merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben emekli Ömer Öcalan, Ankara'dan geldim. Tabii buraya yerleştik. Beş sene oldu geleli ama geldiğimde de pişman oldum.
Peki Ömer Bey, bu geri dönüş olması için Sayın Reis de uğraşıyor. Geri dönüşün olması için ne olması gerekir?
Vallahi Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun. Memleket için güzel şeyler var. Şimdi inkar etmeyelim. İçeriye veya dışarıya.
Evet.
Tabii memleketimizi güzel de şey diyor. Ben ondan şey diyorum. Ama bizim buraya geldiğimizde belediye başkanımıza gittiğimizde halimizi arz ettim mi bize diyor ki hani biz bize şey vermiyorlar, yetki vermiyorlar yukarıdan.
Evet.
Ya biz de diyor ki tamam yukarıdansa yukarıya başvurun. Bize bir hizmet gelsin. Ben beş senedir burada cayır cayır su parası ödüyorum. Maalesef elli kilo su alamıyorum.
Akmayan suya su parası ödüyorsunuz.
Ha, akmayan suya su parası veriyorum. Şimdi muhtarımız Allah razı olsun. Her yere beraber koşuyoruz muhtarla. Varıyoruz aynı muhtara dediğim bize de diyor. Ya kardeşim bak yarın ya iş yapmayın. Taş döküyor şuraya, bir kamyon taş dökmüş buraya göz boyar gibi. Abi dersin. Mezarlığımıza bir tabi cenazemiz geldiğimizde orada bir tuvalet lazım. Adamlar evlere gidiyorlar. Acaba bir abdest alacak bir yer var mı?
Şadırvan olmak için. Evet.
Ha, ama onu da yarım yapıyorlar. Ya bitirin ki hiç olmazsa göstermiyor, ben şunu yaptım diyorum.
Anladım.
Ben şunu hizmet ettim. Bir kamyon taşına, bir kamyon taşına bir tane oraya pirketle bu hizmet olmaz.
Kalıcı bir hizmet olsun. Doğru.
Köy, köy imamının evi mümkün ise caminin yanına yapılsın.
Evet. Evet. Sevgili muhtarım, vatandaş haliyle haklı.
Evet. Evet, haklı.
Beklentileri çok büyük. Sizden memnunlar ama sizin de bir imkanınız olmadığı için hizmet doğru muhtar cebinde yapacak değil.
Sistemli. Evet. Evet, benim, benim imkanım yok.
Evet, ben burada yetkililere sesleniyorum efendim.
Evet.
Yusufuşağı köyünün halkının sesine kulak verin diyorum. Biz basın olarak ekrana taşımaya devam edeceğiz. üç yıl boyunca muhtarımla beraberiz. Şimdi biz hep beraber Yusufuşağı sokaklarına ineceğiz. Bakalım, bakalım bizleri neler bekliyor efendim. Muhtarım, Yusufuşağı'nı bir gezelim bakalım.
Gezelim efendim.
Evet sevgili seyircilerimiz, biz de Yusufuşağı sokağını gezmeye devam ediyoruz. Muhtarımın röportajda anlattığı gibi caminin gerçekten etrafı tamamen dağınık. Çevre düzenlemesine ihtiyacı var. Şadırvanı yok.
Evet.
Doğru mu muhtarım?
Doğru.
Yani ödenek verilirse ilk iş herhalde burayı yapmak olacak.
Bunu
Olmazsa olmaz yani.
ilk işi var. Zaten bunu valiye de bir dilekçe halinde de sunduydum bir toplantısında Gölbaşı'nda.
Evet. Muhtarım yeteri yer, yerlere dilekçe vermiş ama hizmet alamamış.
Evet.
Biz de bunu ekrana taşımaya devam edeceğiz efendim. Buranın gerçekten bir an önce el atılması lazım. Yusufuşağı. Evet sevgili seyircilerimiz, Yusufuşağı'nı gezmekle tabii ki bitmez. Büyük köy, en büyük köylerden bir tanesi. Hizmet yönden gerçekten hiç hizmet almamış, kaderine terk edilmiş bir yer. İşte arkamda gördüğünüz mezarlığın çevre düzenlemesi hiç yapılmamış.
Evet.
Etrafının duvarları olsun.
Dökük.
Efendim bir çadırvan dahi yoktur. Muhtarımın projelerinin içerisinde buraya bir perde beton atıp burayı e, şey yer yapacaksın herhalde. Mezarlığa katacaksınız muhtarım.
Salaca taşını buraya koymak istiyoruz.
Evet. Perde beton ya da tamiratı.
Musalla taşı buraya koyun. Evet. Çevre düzenlemesi yapılması lazım.
Salaca taşının olduğu yere de köy konağı istiyoruz biz.
Evet.
Bir üst tarafımızdaki bulunan meydana da köy konağının olması. Doğru mu muhtarım?
Köy konağını doğru yani. Yani.
Yani köyün meydanı burası olacak.
Evet.
Şimdi buraya giriş olduğu
Evet.
Yapılması gereken.
Evet.
için. Burası
Yapılırsa burası olsun yani.
Evet.
İstiyoruz yani.
Evet muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin şimdi soruyorum.
Önce Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim.
Ankara milletvekili.
Milletvekillerimize şey eder, teşekkür ederim. Bakanlarımıza.
Buraya yollanan hepsine bir teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese diyelim.
Emeği geçen hepsine bir teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Evet.
Büyükşehir Başkanımız Mansur Başkan'a teşekkür ederim.
Burayı unutmasınlar.
Evet.
Hizmetlerinden dolayı buraları unutmasınlar. Hizmet bekliyoruz.
Bizler de muhtarıma teşekkür ediyoruz yapmış olduğu hizmetlerden dolayı.
Evet.
Tabii ki muhtarlık bir sevda işi, gönül işi efendim. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Yusufuşağı'nı unutmayacağız. Sizler de unutmayın diyoruz. Ekrana taşımaya devam edeceğiz. Konuklarımıza teşekkür ediyorum.
Evet, inşallah.
Ağzınıza sağlık diyorum.
Sizler de hoş geldiniz.
Her ne olursa olsun diyorum.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın diyorum. Allah'a ısmarladık. Buyurun muhtarım.